Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir camide ikindi namazı kılmak için toplanan Müslümanlara cemaat, onların önünde o ikindi namazını kıldırmak için bekleyen görevliye de imam denmektedir. Yani cemaat, Müslümanların namaz kılmak için bir araya toplanmış şeklinin adı. Buna cemaat diyoruz. Bir. İki. Üç beş Müslümanın bir maksatla bir araya gelmesi, bir şeyh efendinin, bir alimin, bir davetçinin, bir mütefekkirin etrafında toplanıp bir fikir birliği içerisinde bulunmaları, bunların sayılarının 100, 300, 500, 1000, 10.000 ile anıldığı günlere ulaşmasına da cemaat adı veriliyor. Onlara da cemaat deniyor. Filanca cemaat deniyor. Bu da iki. Ama ne o ne bu hadisi şeriflerde geçen cemaat değildir. Hadisi şeriflerde geçen hani bizim ehli sünnet ve cemaat dediğimiz cemaat bunlar değil. Hangisi cemaat? Müslümanların Siyasette, ekonomide, coğrafyada, dinde bir arada bulunmalarının adıdır. Ve cemaatin başında halife denen bir baş vardır. Müslümanlar halifeli bir toplumun bireyleridirler. Başsız Müslüman olamaz. Evet, Müslümanların yöresel valileri, coğrafi e, ülkeleri bulunabilir ama... Müslümanlığı temsil eden bir kurum vardır. Bu kuruma hilafet kurumu denir. Maalesef bir asra yakın zamandan beri bu baştan yoksun vücutlar olarak yaşıyoruz. Ve bu acıyı ta yüreğimizin derinliğine kadar her gün hissedecek olaylar karşımıza çıkıyor. Asıl cemaat Müslümanların bu halifesinin etrafında toplanmış mezhep farkı, düşünce farkı, yöre farkı gör, göstermeden, hissetmeden kelime-i tevhidin etrafında toplanmış birliğin adı cemaattir. Ehli sünnet ve cemaat de bu demektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin etrafında toplanmış bidatlerle uğraşmayan sonradan çıkmış batıl yanlış mezheplere takılmamış cemaatin adı ehl Sünnet ve Cemaattir. Müslümanların şu anda cemaati var mıdır? Maalesef biraz önce anlattığımız detayda ve anlamda bir cemaatten söz edemeyeceğiz. Hilafetin 1924'te ilga edilmesinden bu yana Müslümanlar yetim çocuklar gibi kendi başlarının çarelerine bakmak durumunda olmuşlardır. Ama bir şeyin yokluğu acıdır. Onu elde etmek için uğraşmak veya o azim, o heyecanla yaşamak Allah'ın izniyle onun yokluğunun manevi mesuliyetinden kurtarabilir. Bunun için Müslümanlar ülkelerine göre anılmayı kabul etmemelidirler ırklarına göre anılmayı da kabul etmemelidirler. Mezheplerine göre anılmak da doğru değildir. Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetidirler. Bu ümmetin bütünü Müslümanların cemaatidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.